Herkese merhabalar, yeniden selamlar sevgili arkadaşlarım. Bugün yeniden birlikteyiz. on dört yirmi Ağustos haftasını bugün sizler için yorumluyorum. Güzel, hayırlı bir hafta olmasını şimdiden temenni ediyorum her biriniz için. Şimdi arkadaşlar fincanınızı açmadan önce şu dış kısımla bir başlayalım değil mi? Bakın, iki farklı yerden, iki farklı noktadan aslında aranızda bir bağ yok diyemem. Bakın görüyor musunuz? Aslında ikinizin arasında bir bağ var. Bu kan bağı olabilir. İşte ex partneriniz olabilir, iş yeriniz olabilir ama bakın ne var? Sonuçta aranıza zaman içerisinde bir mesafe girmiş, bir soğukluk girmiş ya da bir süreden beri görüşmüyorsunuz bu kişiyle. Böyle olduğunuz bir insanla, bakın önce insan olarak söyleyeyim. Burada bir birleşme, bir sarılma, kavuşma durumları bakın görüyor musunuz? Böyle bir durum görünüyor, bu bir. İkincisi bu bir iş olabilir. Çünkü sizin bağlantılı olduğunuz bir iş alanı, işte eğitim aldığınız alanla ilgili olabilir, ailenizde böyle bir meslek yapmış birisi vardır. E, haliyle siz o meslekle ister istemez bir bağlantınız oluyor. O alanla alakalı. Ee, bir süredir ilgileniyorsunuzdur ama işte size oradan cevap üç dört ayda bir kere geliyordur. Buralar işte daha çok bunlar arkadaşlar mahkemeler, size üç dört ay sonraya gün veren her türlü kurum olabilir. Bu tarz yerlerle bakın tekrardan yollarınız kesişiyor. Bir süredir ilgilenmediğiniz hobileriniz, insanlar ya da dediğim gibi işler bir noktaya gelebilir. Her türlü anlaşma, barışma, kavuşma olayları olabilir ki zaten onun, bakın hemen buradan çıkınca devamı görünüyor. Yani bu ilişki hemen öyle bitecek bir şey değil. Bu anlaşma iki gün sonra bitmeyecek. Demek ki uzun zaman boyunca hayatınıza kalıcı olacak bir durumu beraberinde getiriyor. Bakıyorum başka bir şey var mı diye. Yok. Bu arada bakın bu olay hem sizin hanenizi ilgilendiriyor hem de sizi. Çok özür dileyerek söylüyorum. Böyle bu olay o kadar canınızı sıkmış ki böyle insan hani borçtan dolayı, sıkıntıdan dolayı yerde sürünüyormuş gibi hisseder ya. Bakın burada siz bu kadar yerlerdeyken ya da bu olay o kadar sizi yormuş ki bakın çökmüşsünüz. Bakın burada baş kısmınız, sırtınız, böyle bir ayağa doğru kalkma durumunuz var. Hem de dediğim gibi hane bireylerini, aileyi, aile içini ilgilendiren bir durum olarak gördüm. Bakın o dediğim yer daha belli görünüyor. Görüyor musunuz? Bakın yavaş yavaş ayağa kalkmaya başlıyorsunuz. Bu anlamda çok kıymetli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fincanınızı sizlere göstereyim hemen hızlıca. Şimdi dikkatimi çeken bir yer var ki, bakın sizin de dikkatinizi çekmiştir. Burada görüyorsunuz karşılıklı olarak görüşmekte olduğunuz, konuşmakta olduğunuz bir insan var. Ama arkadaşlar ortada da öyle üzgün, öyle yani kendini ortaya atan bir insanın suratı var ki farkında mısınız? Sanki böyle iki gözü iki çeşme böyle dudağını aşağı doğru büzmüş. Bir tane şurada karenin içerisinde değil mi? Sanki bir surat var böyle aşağı doğru ağzı. Görüyor musunuz? Yani baya baya aslında belli. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şimdi şuradasınız. Kollarınızı uzatmışsınız. Bu sizsiniz. Yani sizlerin bu anlamda Ne kadar işte barışçıl olduğunuzu, bir konu konuşulduğunda tamam diyen, uyumlu bir kişi olduğunuzu söyleyebilirim. Ama bu kişiden dolayı muhtemelen bakın o tarafta gözleri daha böyle ağlamaklı. Sizin tarafınızda çok değil, daha karşı tarafta ağlamaklı. O yüzden bu kişi de ister istemez size gelemiyor. İster istemez bakın bir böyle göğüs kısmı şişmiş, sanki bir gurur yapıyor gibi bir görüntü var. Yani arkadaşlar siz istemenize rağmen, hatta o kişinin de sizinle belki ortak noktada buluşma, size evet deme, sizin isteğinizi, dileğinizi, arzunuzu gerçekleştirmeyi istiyor, size gelmek istiyor, sizi belki işe alacak. Hani bunları istiyor ama ortada birisi var ki arkadaşlar, sırf onun yüzünden, işte sizinle ilgili anlattıklarından dolayı hiç olmamış şeyleri gelecekte olabilir mi acaba, belki böyle biri diye sizinle ilgili böyle şeyler muhtemelen söylediği için karşı tarafta bu ortadaki kişinin laflarına, sözlerine çok fazla aldanıyor. O yüzden sizin buluşmanız biraz gecikebilir. Neden gecikiyor? İşte bu kişi yüzünden. Ama peki buluşuyor muyuz derseniz bakın görüyor musunuz? Ne olursa olsun yine de ortak bir noktada buluşuyorsunuz ve bu sefer adım karşı taraftan geliyor. Yani dediğim gibi bir işiniz aksadığında bir insanla görüşmeniz, konuşmanız aksayabilir. Bazı işleriniz aksayabilir. Birisi sizin önünüze kendisini koydurtabilir. Artık tanıdıklarından mıdır, laflarından mıdır? Dediğim gibi o tarafta daha çok ağlıyor. Daha çok böyle kendini ön plana sokmaya çalışan bir insan. Bu yüzden sizin işleriniz, güçleriniz, belki birleşmeniz, isteklerinizi aile de olsa yaptırtmanız, belki kardeş var, daha çok ağlıyor sizden. O kendisinin daha zor durumda olduğunu, onun daha önemli olduğunu gösterebilir. Siz biraz daha bu yüzden arka planda kalabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bir şey olacaksa illaki olur arkadaşlar. Hani ilahi bir plan var. İnsan bunu ne kadar engelleyebilir? Engelleyemez, ancak geciktirir. Bakın görüyor musunuz? Gene de birleşmeniz var. O yüzden bazı gecikmeler sizin canınızı sıkmasın. Hatta bakın altında iki çubuk görüntüsü var. İki çubuklar genellikle evet iki ay, iki gün falan değil ya da iki hafta değil ya da ikili günler değil. iki ay sonrasını ve toplamda iki aylık bir dönemi sizlere anlatıyor. Burada arkadaşlar bir ağacınız var. Hani nerede ağaç bunlar? Ters bir ağacınız var. Bakın gördünüz mü? Dalları, ağacın kendisi ve gövdesini görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu ağaç ters bir ağaç. Demek ki iş, eğitim ve kariyer alanlarında emek verdiğiniz alanlarda beklemediğiniz bazı gelişmeler olmuş olabilir. Çok da hoşunuza gitmemiş. Sadece sizin değil, belki hane bireylerinin de çok hoşuna gitmedi. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bakın şurada bir tane daha gövde çıkıyor. Görüyor musunuz? Birlikte bu ters dönmüş ağacı, yani ters gitmiş bu iş, eğitim, kariyer alanlarındaki durumlarınızı, şanslarınızı artıya çevirebileceğiniz, size bu konuda yardım edecek bir insan ya da yardımcı bir güç. Hani bu maddiyat olabilir, tanıdıklar olabilir değil mi? Bu şekilde bir güç durumu söz konusu. Arkadaşlar hayatınızda ne kadar çok şey ters gitmiş, ne kadar çok engellenmişsiniz, ne kadar çok bir şeyler gecikmiş ve insanlar sizin ne kadar çok önünüze geçip sizi arka plana atmaya çalışmışlar. Yani resmen burada bu görünüyor. Ama dediğim gibi bir şeyler sadece geciktirilmiş olabilir. Şimdi hem yardım edenler var hem de birilerine rağmen, işte o üçüncü kişilere rağmen yine de yanınızda olan, sizin haklı olduğunuzu geç de olsa bakın fark eden insanlar yavaş yavaş yanınıza geliyor. Şu arası sizi üzmesin, dediğim gibi yine de bakın ondan size düşünceler uzanıyor, görüyor musunuz? Sizin elleriniz, onun da size düşünceleri uzanıyor. Şu ortadaki kişiyi bir yerden sonra muhtemelen yok sayıyorsunuz. Şurada güzel bir arkadaşlar başlangıç olacakmış. Yalnız birazcık bastırılmış. Bu sizin muhtemelen ya da çocuğunuzun olabilir. Bir şeyler yapmak istiyor ama diyelim siz anne babasınız, sizinle ilgili şöyle düşünüyor. Ya ben bir şeyler yapacağım, anne babama söyleyeceğim ama ya bunu istemezlerse, ne işin var, niye yapıyorsun, niye diyorsun derlerse diye birazcık korkuyor ya da çekiniyor olabilir. Bu yüzden bir şey istiyorsa da size söyleyemiyor sanki. Buna ilk başta sorduğunuzda ya bir şey istiyor musun, var mı bir isteğin deseniz de başta yok yok hayır diyebilir ama bir iki gün sonra ya ben işte aklımda şöyle bir şey var deyip gelip size bakın bunu söyleyebilir. Aynı şekilde sizler de sizin içinizde ruhunuzda yapmak istediğiniz bir şeyler var. Kendiniz için ya da aileniz için olabilir. Bir alanda bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama arkadaşlar birazcık ruhunuz, kalbiniz sanki ezilmiş. O yüzden böyle tam böyle bir şeyler e, yapma hevesiniz mi yok ya da ya başaramazsam, başarısız olursam korkusu sanki birazcık ben sizlerde gördüm. Burada arkadaşlar bir tane yılan var. İşte zaten bu söylediğim kişiyle alakalı. Bu kişi önden, arkadan, her yerden çok böyle sıkıştırılan bir insan. Hani niye bu kişi böyle davranıyor derseniz biraz bu kişi başka insanların düşüncesinin etkisinin altında kalmış. Belki bu sizin evladınız arkadaşlar. Başka insanların çok etkisinde kalıyor diyebilirim. Buraya geldiğimde güzel arkadaşlar böyle balık uçak arası görüntüler var. Çok hızlı gelecek olan ufak tefek haberler, ufak tefek paralar olabilir. Burada bir ilahi adalet durumu söz konusu. Bu ilahi adalet arkadaşlar beşli zamanları anlatıyor ve toplamda beş aylık bir süreci anlatıyor. Şimdi zaten Ağustos'un sondan bir önceki haftalarındayız. Ne yapar? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Ocağın böyle yirmisi civarları, değil mi? on dört yirmisi civarlarında sonuçlanacak olan bir işiniz var. Şurada da harika süper bir kapınız var. Ama bakın kapı çok çok böyle zayıf görünüyor değil mi? Biraz uzaklaştırsam hiç belli değil neredeyse. Yakınlaştırdığım zaman ancak görünüyor. Bu konuda da yavaş yavaş temelleri atmaya başlamışsınız. Dediğim gibi beş ay sonra alacağınız belki de bir sonuç var. Şimdiden onun böyle ilk kapılarının açılışları, ilk başvurularınız, ilk o insanlarla görüşme, tanışma, işte bir yerde çalışacaksanız ismini duyma gibi olaylar ilk bu hafta gerçekleşme ihtimali var. Burada arkadaşlar herkes sanki böyle bir yatıyor, uzanıyor, bir kişi de herkese bakıyor gibi bir durum var. Bu ya tatil yapıyorsunuz, işte e, tatil yaparken anne vardır, biri vardır, kız vardır. Mutlaka o ortalığı toparlar. Adam vardır, o ortalığı toparlar. Tatile gitse de tatil değildir ona. Sanki böyle bir ortam görünüyor.
Herkes çünkü gayet keyifli görünüyor. Bir bu. İkincisi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir kişi burada, bir kişi burada yatıyor. Bu kişi daha iyi durumda. Yani ben buraya aa yatıyor, hasta var demek pek böyle bir şey söylemek istemem açıkçası. Hani böyle büyük bir hastalıktır, hastalıktır görmedim. Ama daha çok şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın buradaki kişinin ağzından bir şey çıkıyor. Birazcık e, bu dönemde e, ağırlıklar alınabilir. E, ağırlık alındığı için bunu sizler, hanedeki insanlar daha doğrusu farklı bir şekilde yaşayabilirsiniz. Kimisi mide bulantısı, kimisi mide karın ağrısı, kimisi çok affedersiniz istifra eder. E, bu şekilde kimisi vücut ağrıları şeklinde yaşayabilir. Tek yapabileceğiniz şey arkadaşlar kendinizi bol bol okumak, bol bol kendiniz için, sevdikleriniz için korunma niyetiyle dua etmek. Herkesin tabii ki kendine göre yöntemleri var. Ne istiyorsanız uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi karşılıklı böyle iç içe geçip yatıp da bir kişinin ağzından böyle bir şeyin çıkıyor olması tabii ki birazcık ruhani anlamda psikik olarak bir saldırı olduğunu ifade ediyor. Yani yıldızı çok düşük iki kişi var demek ki hanede arkadaşlar. Bir kişiye de hiçbir şey olmamış maşallah, ayakta dimdik duruyor. Onu söyleyeyim. Şurada bir kalabalık var. Hanenize bakın, geliyorlar ve üzerinizde ağırlık oluşmuş. Yani biraz insanlara müsait değilim, gelmeyin demeniz iyi olacaktır. Çünkü arkadaşlar gelen kişi ağırlık getiriyor. Dediğim gibi çok böyle şüphelendiğiniz insanlar varsa getirdiğini yemeyin, verdiği bir şey varsa yani giymeyin arkadaşlar. Çok böyle zorunda değilseniz pek bir şeylerini kullanmayın. Onu söyleyeyim. Çünkü ağırlık var arkadaşlar. Aman bir şey olmaz demeyin. <laughs> İnanın olabiliyor. Şimdi burada çok güzel bir niyetiniz var. Hane ile alakalı muhtemelen ya da hanedeki insanları ilgilendiriyor. Bu kısım çok çok güzel bir şekilde aktı. Niyetiniz inşallah hayırlısıyla gerçekleşsin. Bu kısım arkadaşlar biraz daha bireysel, biraz dar bir yol. Muhtemelen tek başınıza halletmeniz gereken bazı işler var. Onunla ilgileniyorsunuz ve gayet de güzel bir akış gösterdi. Hayırlısıyla inşallah kabul olsun diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar şu anlattığım kısım biraz bazılarınıza ütopik, gereksiz, saçma gelebilir. Ama üzerinizde sırt, omuz kısımlarınızda bir ağrı, şöyle bir kendimi geriyim e, hissiyatı içerisine girerseniz bakın bu söylediklerim biraz daha sizi böyle yatırabilir, onu söyleyeyim. Ama biraz daha ağrı, işte midem bulanıyor, karnım ağrıyor, bir şey oldu, tansiyonum düşüyor. Böyle gelişebilir. Tabii ki Allah korusun. Ama siz yine de bu dediğim kendinize göre, inancınıza göre yöntemlerinizi uygulamanızda çok büyük fayda var. Çünkü burada da sürekli birileriyle bir uğraşma durumu, sürekli birilerine karşı bir galip gelmeliyim. Bu kaderi bunu şöyle böyle yenmem gerekiyor, değil mi? Böyle bir şey var sanki sizlerde. Sürekli bir çaba, sürekli bir uğraş, sürekli hayatla böyle bir savaş halinde görünüyorsunuz. Dediğim gibi dikkat etmekte fayda var. Benim söyleyeceklerim böyle arkadaşlarım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.